Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli kardeşlerim, muhterem arkadaşlarım, bu zorunlu karantina günleri aslında çok şey öğretti bizlere. Çok şey öğretmesi gerekir bizlere. Alimlerimiz derler ki Allah'ın yarattığı hiçbir şey kendi zatında yaratılıştan şer, mahza şer, yani %100 şer değildir. Bir şeyi kötü yapan ya da şerli yapan onu insanın kullanması, kullanma biçimidir. Mesela bir bıçağı düşünün. O bıçağı siz nasıl kullanırsanız o şekilde sonuç verir. O bıçağı hayırlı bir iş için kullanırsanız faydalı bir sonuç verir. Kötü bir niyetle şerli bir iş için kullanırsanız da hayırsız, şerli bir sonuç verir. İşte Rabbimizin adeta bütün dünyaya dur emri verdiği şu imtihan, musibet günleri de asla hikmetsiz değildir. Anlayabildiğimiz onlarca hikmetin yanında anlayamadığımız, kavrayamadığımız, belki zamanla ortaya çıkacak olan nice hikmetleri de vardır bu günlerin. Belki bu hikmetlerden bir tanesi Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin nimetlerini çok kolay bir şekilde ulaştığımız, kullandığımız, kıymetini bilmekten aciz olduğumuz, kıymetini bilmeden tükettiğimiz onlarca nimetini Yüce Rabbimiz bize hatırlatmaktadır. Düşünelim. Her zaman çok rahat ulaştığımız, çok rahat tükettiğimiz ama şu günlerde kıymetini anladığımız ne kadar nimet var, değil mi? İçtiğimiz su, yediğimiz ekmek, beğenmediğimiz makarna, meyve, sebze, çoğu zaman kendinden kaçtığımız, ah çok sıcak oldu hava deyip gölgeye kaçtığımız şu güneş, ana babamız, akrabamız, ne olursa param var, istediğim gibi harcarım, banka kartım cebimde dediğimiz maddi imkanlarımız, market, mağaza, pazarlar, biraz tatil olsa diyerek bıktığımız işlerimiz. Şu günlerde, şu zorunlu karantina günlerinde bütün bunları ne kadar özlediğimizi, bütün bunlara ne kadar zor bir şekilde ulaştığımızı hatırlayalım. Her gün açık olan camilerimiz, kıymetini bilmediğimiz camilerimiz, cemaatle namaz kılmak, hocalarımız, sohbetler, vaazlar. Ne kadar çok değil mi? Saymakla biter mi Allah Azze ve Celle'nin bizlere takdim ettiği ama bizlerin kıymetini bilemediğimiz nimetler?
Ama bugün özellikle kıymetini bilemediğimiz, hala da tam olarak kavrayamadığımız nimetlerden birinden bahsedeceğiz. Sohbet, vaaz, ilim meclisleri, zikir meclislerinden biraz bahsedeceğiz. İnşallah şu sıkıntılı zaman tüm saydıklarımızın olduğu gibi hayatımızın, sağlığımızın, sahip olduğumuz her şeyimizin, boş vaktimizin de kıymetini tam olarak anlamamızı sağlar. Bu sıkıntılı koronavirüsü karantina günlerinin bize öğrettiği hikmetlerden belki bir tanesini de şu şekilde söyleyebiliriz. Bu günlerde Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle biz kulların, biz insanların kendisinin kulu olduğumuzu, insanlar olarak, kullar olarak ne kadar aciz olduğumuzu, acizliklerimizi onca kibirlerine rağmen, uzaya çıkmalarına, Mars'a yerleşim planları yapmalarına rağmen, insanların Tanrı ölmüştür, artık Allah'a ihtiyacımız yok, haşa. Çünkü artık her şeye insanın gücü yetiyor. Eskiden insanlar Tanrı'ya inanırlarmış, çünkü insanlar zayıflarmış ama bugün insanın Tanrı'ya ihtiyacı yoktur. Çünkü insan istediği her şeyi yapabilecek güçtedir, kudrettedir demelerine rağmen insanın ne kadar aciz, ne kadar güçsüz olduğunu Yüce Rabbimiz bize hatırlatarak, ey insanlar, ey kullarım, ben sizin Rabbinizim, kainatın sahibi, sizlerin sahibi benim. Sizler ise ne kadar kibirlenirseniz kibirlenin, ne kadar güçlü olursanız olun, benim kullarımsınız diyerek bizlere tekrar kul olmanın imkanlarını hatırlatması da işte bu hikmetlerden bir tanesidir diyebiliriz. Yüce Rabbimiz Fussilet suresinin 53. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Gerçeğin ta kendisi olduğu kendilerine apaçık ortaya çıkıp belli oluncaya kadar ayetlerimizi, yani delillerimizi, yani imtihanlarımızı, musibetlerimizi hem dış dünyada hem de kendi nefislerinde insanlara göstereceğiz. Rabbinizin her şeyi görüp gözetiyor olması size yetmez mi? Buyuruyor Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle. Zamanın birinde zahid bir kişi vardı. Bir gün bu kişinin dişi ağrıdı. Ağrıdan dolayı çok rahatsızlandı. Huzuru kalmadığı gibi namazını bile kılamaz hale geldi. Derslerini yapamaz, öğrencileriyle ilgilenemez hale geldi. Allah Azze ve Celle buna doktor kılığında bir melek gönderdi. Melek bu zahid, alim kişiye ne kadar kendisinin yüce olduğunu, insanın ise ne kadar zayıf olduğunu göstermek amacıyla şöyle sordu. Senin şu diş ağrına bir ilaç vereyim.
Bana karşılığında ne vereceksin dedi. Zahid olan o kişi dedi ki şu kadar para veririm. Doktor dedi ki hayır, para istemem. Peki ne istiyorsun diye sorunca doktor dedi ki bütün amellerini, taatlerini ve ibadetlerini verirsen o ilacı sana veririm dedi. Zahid olan kişi buna itiraz etti. Ben buna nasıl razı olayım? Bunca zamandır ettiğim ibadetlerimi, taatlerimi sana verirsem sonra ben ne yaparım dedi. Doktor şeklinde gelen melek madem öyle dedi, bırakıp gitti. Bu zahid kişinin diş ağrısı daha bir beter arttı. İyice acizlendi. Bu sefer kendi kendine dedi ki ömrümün şu son günleri huzursuzluk içinde geçmesin. Şu doktora bütün ibadet ve taatimi vereyim de kurtulayım bu ağrıdan. İbadetlerimi yeniden yaparım diye düşündü. Bütün ibadet ve taatini dişinin ağrısından kurtulmak için doktora verdi. Bazıları 18 yıllık ibadetini dişinin ağrısı gitsin diye feda ettiğini söylüyorlar. O doktor Zahid'e bir ot verdi, bir ilaç verdi. Zahid olan bu kişi diş ağrısından kurtuldu. Doktor kılığındaki melek o Zahid'e şu sözleri söyledi. Ey zahid kişi! Senin yaptığın bütün ibadetler, taatler dünyaya bir gün sağlıkla bakmanın şükrünü bile karşılayamıyor. Görebildin değil mi? Ben senin taat ve ibadetini ne yapayım? Ben bir meleğim, sana ne kadar aciz olduğunu göstermek için Yüce Rabbim beni sana gönderdi. Evet, burada hemen Kur'an-ı Kerim'den İbrahim Suresi 7. ayet-i kerimeyi hatırlatarak asıl konumuza, asıl dersimize geçelim. Ve hatırlayın ki Rabbiniz şunu size bildirdi. Andolsun verilen nimetlere şükrederseniz elbette ben de size nimetlerimi artırırım. Ama nankörlük ederseniz hiç şüphesiz benim azabım, cezam çok şiddetlidir. Buna asla dayanamazsınız. İşte bugün Yüce Rabbimizin bizlere inam ettiği, bizlere sunduğu bunca nimetlerin içerisinden bir tanesine, Yüce Rabbimizin bize sunmuş olduğu ilim meclislerinden, zikir meclislerinden istifade edemediğimiz şu günlerde kıymetini daha iyi anlayabilmek için Peygamber Efendimizin bu konuyla ilgili bir hadis-i şerifini aktararak dersimizi yapacağız inşallah. Peygamber Efendimiz buyurdular ki, Allah'ın yeryüzünde yollarda dolaşıp zikir ehlini, ilimle uğraşan ilim ehlini arayan bir takım melekleri vardır. Bunlar Allah'ı zikreden, Allah'ın kitabını öğrenen, Allah'ın dinini öğrenmek için bir araya gelen bir topluluğa rastladıkları zaman birbirlerine derler ki, geliniz geliniz, aradığınız topluluk buradadır diye çağırıp bir araya toplanarak Allah'ı zikreden bu topluluğu kanatlarıyla birinci kat semaya kadar kuşatırlar.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. Allahu Teala kullarını meleklerden daha iyi bildiği halde meleklerine sorar. Kullarım ne yapıyorlar? Melekler de derler ki ya Rabbi seni tesbih ediyorlar, seni tekbir ediyorlar, seni tahmid ediyorlar, seni temcid ediyorlar. Yani Sübhanallah diyorlar, Elhamdülillah diyorlar, Allahu Ekber diyorlar, senin kitabın Kur'an-ı Kerim'i okuyorlar, senin gönderdiğin dini kendi aralarında müzakere edip öğreniyorlar diye cevap verir melekler. Allahu Teala meleklerine der ki, peki onlar beni gördüler mi? Melekler ise hayır vallahi seni görmediler ya Rabbi. Allahu Teala bu sefer şöyle cevap verir. Peki ya beni görselerdi nasıl hareket ederlerdi? Melekler ya Rabbi seni görseler sana ibadete daha arzulu olup seni daha çok tesbih ederler. Senin şanının yüceltilmesinde daha gayretli olurlar. Daha fazla çalışırlar, daha fazla ibadet ederler, daha fazla zikrederler, daha çok seni tanımaya çalışırlar derler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. Allah bu sefer meleklerine sorar. Peki benden ne istiyorlar? Melekler şöyle cevap verir. Ya Rabbi senden cennetini istiyorlar. Allahu Teala peki onlar cenneti gördüler mi ki istiyorlar diye sorar. Melekler ise hayır vallahi görmediler ya Rabbi diye cevap verirler. Bu sefer Rabbimiz Allah Azze ve Celle peki ya cenneti görmüş olsalardı durum nasıl olurdu, nasıl davranırlardı diye sorar. Melekler şu cevabı verirler. Eğer cenneti görseler cennete olan istekleri, arzuları daha fazla olurdu. Cenneti kazanmak için daha çok gayret ederlerdi diye cevap verirler. Allahu Teala peki neden korkup çekiniyorlar, neden bana sığınıyorlar diye sorar. Melekler ise şöyle cevap verirler. Ya Rabbi cehennemden, cehennemin azabından sana sığınıyorlar. Allahu Teala Hazretleri şu şekilde cevap verir. Peki onlar cehennemi gördüler mi ki bu kadar korkuyorlar ve ondan bana sığınıyorlar? Melekler ise hayır vallahi görmediler ya Rabbi derler. Allahu Teala şu cevabı verir. Ya cehennemi görseler durum nasıl olurdu? O zaman nasıl hareket ederlerdi? Melekler ise şöyle cevaplarlar. Şayet cehennemi görselerdi ya Rabbi daha çok korkup azabından daha çok korkarlar. Cehennemden ve azabından kurtulmak için ellerinden gelen her şeyi yaparlardı diye cevap verirler. Bu konuşmanın arkasından Allahu Teala ey meleklerim sizler şahit olunuz ki ben bu kullarımı affettim buyurur. İçlerinden bir melek şöyle cevap verir. Sanki itiraz edercesine. Bu zikir topluluğu arasında biri var ki o zikir ehlinden olmayıp dünyevi bir ihtiyaç için burada bulunuyor. Yani onun amacı Allah rızası için, zikretmek için, ilim öğrenmek için, senin rızanı kazanmak için değildi. Orada bir işi vardı, bir menfaati vardı, onun için orada bulunuyordu. Ya Rabbi onu da mı affedelim diye sorar melek.
Allahu Teala buyurur ki evet onu da affettim. Bu cemaat öyle hayırlı bir cemaattir ki burada toplanan bu grup Allah rızası için bir araya gelip zikreden, Allah rızası için bir araya gelip Kur'an okuyan, Allah rızası için bir araya gelip hadis-i şerif öğrenen, ilim öğrenen bu grup o kadar değerlidirler ki onların meclisinde bulunan herkes onların hatırına affedilecektir. Orada bulunan hiç kimse bundan mahrum edilmeyecektir buyurur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu uzunca hadis-i şerif sahih kitaplarımızın hemen hepsinde vardır. Özellikle Buhari ve Müslim'de geçmektedir. Evet, Müslüman kalbi Allah sevgisi, dili de onun zikriyle coştuğu sürece mesut ve mutludur. Kalp imanla donanmış olduğu sürece Allah'ın sevgisine bağlanıp her an onu zikretmelidir. Bunlar iman edenler, gönülleri Allah'ın zikriyle huzur ve sükûne erenlerdir. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzur bulur buyuruyor Yüce Rabbimiz Ra'd suresinin 18. ayet-i kerimesinde. İnsan bir şeyi sevdi mi ondan çok bahseder. Allah'ın sevgisi kalbine yerleşip imanın lezzetini gönlünde tadan, hisseden mümin sevgiliden nasıl gafil olabilir ki? Onu nasıl unutabilir ki? Onsuz nasıl bir hayat geçirebilir ki? Halbuki sevdiği hep onu görüp, gözetip onun dualarına her an icabet etmektedir. İşte abidlerin önderi, yani kullukta ileri giden, kullukta önce olanların önderi, zakirlerin, zikredenlerin efendisi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizleri meleklerin kanatlarıyla kuşattıkları zikir ve ilim meclislerinde hazır bulunmaya teşvik ediyor ve bizleri Allah'ın zikrinin yüceliğine irşad ediyor. Esasen zikir sadece dil ve organlarla yapılan Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber gibi dualardan ibaret olmayıp namaz kılana, Allah'ın ayetlerini okuyup öğrenene, dini bilgileri öğrenip peygamberin yolunu anlayıp, yaşayıp tebliğ ve neşir için çalışan herkese şamildir. Çünkü maksat Allah'a itaat ve onun rızasını elde etmek olduktan sonra bunların hepsi Allah'ın zikrinde bulunmuş olurlar. Allahu Teala'nın şu sözü zikrin sadece dile ait olmayıp bütün ibadet ve taat çeşitlerini içine aldığının en açık delilidir. Yüce Rabbimiz ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ın zikrinden, onu anmaktan asla alıkoymasın. Kim bunu yaparsa işte onlar zarara uğrayanlardır. Buyuruyor Münafıkun suresi 9. ayet-i kerimede.
Bu ayeti kerimedeki zikirden maksat itaat etmek, ibadet etmek, Allah'ın emir ve yasaklarına uygun bir hayat yaşamaktır. Cuma namazına da bu manada zikir denmiştir. Mesela Yüce Rabbimiz şurada şu ayeti kerimede bunu ifade ediyor. Ey iman edenler! Cuma günü namaza çağrıldığınız zaman hemen Allah'ın zikrine, yani namaza, onu anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilmiş olsanız, eğer hakikati bilmiş olsanız elbette bu sizin için daha hayırlıdır. Hadis-i şerifin fazilet ve üstünlüğüne tenbih ettiği zikrin gerçek manası işte budur. Yani Allah rızası yolunda yaptığımız her türlü güzel amel, namaz, ibadet, ilim, Kur'an okumak, Allah'ın razı olduğu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği Kur'an ve sünnete uygun bir hayat işte bu zikir kavramının içerisindedir. Evet kardeşlerim, işte bu melekler Allah'ın evlerinde, ilim ve zikir meclislerinde, Allah'ın meleklere karşı övündüğü ibadet yerlerinde mümtaz ve seçkin bir topluluk arıyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, Allah'ın evlerinden birinde toplanıp Allah'ın kitabını okuyan ve onu aralarında ders haline getiren topluluk üzerine kalp huzuru iner. Melekler onları kuşatır ve Allah'ın rahmeti onları kaplar. Allahu Teala kendi katındaki yüce melekler topluluğuna bu mümin kullarıyla övünür buyuruyor. Bir başka hadisi şerifinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Zikir kalbin hayatı, ruhun gıdası, kul ile Allah, yaratan ile yaratılan arasında bir bağ olup, bu suretle mümin ibadet ve münacatın lezzetine ererek, kulluğun lezzetine ulaşarak gönül huzuruyla mutlu yaşayacak. Artık bu kişi daima Allah'ın zikrinde olduğundan hayatta bunalıma düşmeyecektir. Çünkü kul Allah'ı zikrettiği gibi Allah'ın da kendisini her an zikrettiğini bilecektir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Öyleyse siz beni ibadetle anın ki ben de sizi anayım, zikredeyim. Bir de bana şükredin, sakın ha sakın nankörlük etmeyin. Hayır yolları çoğalıp çeşitlenince bir sahabi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hangi amele sarılıp devam edeceğini sordu. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam dilin daima Allah'ı zikretsin buyurdu. Allah'tan gafil olan kalp ölü olup onda hayır da yoktur, hayat da yoktur. Artık o kalpte karanlıklar kümelenip şeytanlar yuva kurmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allah'ı zikreden kalp ile Allah'ı zikretmeyen kalbin benzeri ölüyle canlı gibidir buyurması, zikir edenle gafil insan arasındaki farkı ne güzel anlatmaktadır. Ne mutlu hayatını Allah'ın zikriyle onarıp, iman nuruyla kalpleri hayat bulan ve Allah'ın zikriyle gönülleri huzurla dolan o insanlara. İşte bunlar arkadaşlarının dahi saadetten mahrum olmayacağı mutlu, bahtiyar insanlardır. Kitabımızın bu bölümünü İmam Buhari Hazretlerinin Sahih-i Buhari'yi noktaladığı zikrin fazileti hakkındaki şu hadisi şerifini aktararak bitirelim. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allah'ın razı olduğu, söylenmesi kolay, mizanda çok ağır basan iki kelime vardır ki onlar Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim kelimelerdir. Ey Allah'ım, bizleri seni zikreden ve sana şükreden kullardan eyle. Ey alemlerin Rabbi ve merhametlerin en merhametlisi olan Allah'ımız, bizi itaat ve rızana muvafık kılarak bizlere saadet ve hüsnü hatime, yani son nefeste iman nasip eyle. Ey Rabbimiz, şu sıkıntılı günlerde daha öncelerde kıymetini bilmediğimiz birçok nimetin olduğu gibi Kur'an nimetinin, hadis nimetinin, cami nimetinin, iman nimetinin, sohbet meclisleri nimetinin de kıymetini en güzel şekilde anlayıp sonraki hayatımızın daha rahat günlerinde ona göre bir hayat yaşamayı, bu imkanlardan, senin sunmuş olduğun bu nimetlerden daha güzel faydalanarak bütün nimetlerinin kıymetini bilerek onları olması gerektiği şekilde kullanarak yaşamayı cümlemize nasip-i müyesser eyle. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.